Gelgin gerekli her şey bak. Kardeş, bu adam mecbur kazanır. Yetimlerin, fakirlerin, her şeyin babası. Her şey suyumuzu, elektriğimizi, her şey üstlendi. Daha kimi getirecek ki? Elbette beş sene içerisinde bizim yaptığımız hizmetleri bütün tufan veriyor. Bizlendir, otlandır demek yok. Bizlere övüverdi, vermedi demek yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamına övüverse de vermezse de işin hizmet etmek bizim karakterimiz. Durmadan, yılmadan Adana Adana çalışmaya devam.